Dikkat diyoruz efendim, bu röportaj hem ilham verir hem de acıktırır. Yönetici şef Şükran Çiftçi ile sektörün ve mutfağın bilinmeyenlerini konuştuğumuz o röportaj geliyor.
Efendim, mutfak severleri ekran başına davet edelim. Yanımızda Şef Şükran Hanım var. Hemen kendisini tanıyacağız. Ardından dünya mutfağında neler yapıyorlar kendilerinden dinleyeceğiz. Öncelikle sizi tanıyarak başlamak isteriz.
Ben Şükran Çiftçi, 1984 doğumluyum. Eskişehir'de yaşıyorum, bir çocuk annesiyim. 23 yıldır sektörde hizmet vermekteyim. Şu an aktif olarak mutfak koordinatörü ve şefliğini yapmaktayım.
Öncesinde bu alana olan merakınız nasıl başladı, ilginiz nasıl başladı? Biraz o süreçten ve serüvenden bahsedelim istiyorum.
Tabii ki. Okul bittikten sonra kamu kurumunda İAŞ sorumlusu olarak işe başladım. Aslında ön muhasebe ve cost işim. Aylık yemek listelerini düzenleyip, gramajları belirleyip, ürün çıkışlarını yapıyordum. Bu arada her sabah 10'da numune alırken rahmetli İlhan ustamıza ben de artık toplu yemek yapmak istiyorum ve sizlerle beraber bunu öğrenmek istiyorum demiştim. İlk başlangıcım oradan oldu aslında.
El lezzeti dediğimiz bir tabir var. Her ne kadar herkes aynı tarifi yapsa da aynı ölçülerde herkesin el lezzeti aynı olmuyor. Nedir bunun sebebi?
El lezzeti eğitimden çok daha farklı bir alanda. Doğuştan bir yetenek olmasıyla beraber sektör içerisinde yılların verdiği tecrübeyle daha üst segmente taşınabilmekte. Özellikle ekmek ustalarının, hamur işiyle uğraşan ustaların avuç içlerinde oluşan leptin hormonuyla daha yoğun salgılandığı için el lezzeti de tabii ki daha üst seviyede oluyor.
Burada siz dünya mutfağı üzerine menüler çıkartıyorsunuz. Bu tabakları oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz bir şef olarak?
Öncelikle hijyen, mutfakların vazgeçilmezi. Daha sonrasında yazmış olduğum reçetelerde kesinlikle çok katıyım o konuda. Hiçbir şekilde reçete dışına çıkarılmasına, çıkmasına müsaade etmiyorum. Harfiyen uygulandığı takdirde ben de ekibim de birbirine en yakın lezzetleri çıkarıyoruz. Aslında çok hassas olduğum noktalardan bir tanesi. Lezzetin sunumunun değişmemesi, orijinalliğiyle gidebilmesi.
Peki şimdi yanınızda tabii şef de yetiştiriyorsunuz. Tabii. Buradan belki bu alana ilgi duyan, sizin yanınızda yetiştirdiğiniz, yetiştireceğiniz şeflere var mı dikkat etmeleri gereken bir husus?
Tabii ki var. Birçok insan sektöre kazandırdık. Birçok usta, şef, şef adayları yetiştirdik. Hala da yetiştirmeye devam ediyoruz. Bu işi kesinlikle severek yapmaları lazım. Disiplin kesinlikle, hijyen kesinlikle olmalı. Mutfaklar sert ortamlar ama güçlü karakterler yetiştirir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Aşçılık aslında bir meslek değil, bir sanattır. Biz sanatçıyız aslında, bir sanat icraat ediyoruz.
Şefim, peki bu yolculuktaki hedefleriniz nelerdir?
Bu yolculuktaki hedeflerim aslında her mutfağa bir Şükran Şef yetiştirmek. Tabii ki kendim yetiştirdiğim personellerin birçoğunu iyi yerlerde görebiliyorum. Hedefim daha fazlasını görebilmek. İleriye doğru da sadece belki de bu alanda bir eğitim şefliğine devam etmeyi hedefleyebilirim.
Biz de bu yolculukta size başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyicilerimiz, Şef Şükran Hanım'la keyifli sohbetimizi sonlandırıyoruz. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.